Öncelikli olarak bu suikasttan dolayı duyduğumuz derin üzüntüyü ifade etmek istiyoruz ve başta İran ruhani lideri Seyyid Ali Hamaney başta olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ve tüm İran halkına başsağlığı diliyoruz ve üzüntülerimizi tekrar ifade etmek istiyoruz. Elbette ki bu suikast girişimi İsrail'in ilk ve son suikast girişimi değildir. Daha önce biliyorsunuz 2010 ile 2020 yılları arasında 5 tane İranlı nükleer bilim insanı suikasta kurban gitti. Bunlar tabi Mesut Ali Muhammed, Dayuş Rızai Nejat, Mecid Şehriyari, Mustafa Ahmet Ruşen ve en son olarak da Profesör Doktor Muhsin Fahrizade bu suikast kurbanı oldular. Tabii ki bunun arkasında Siyonist güçlerin olduğu ayan beyan ortadadır. Ben bir şey hususu ifade etmek istiyorum ki bu sadece İran'la da sınırlı olan bir hareket değildir. Biliyorsunuz 2001 tarihinden sonra özellikle Pakistan'ın nükleer araştırmalarının adeta kahramanı olarak ön planda olan Abdülkadir Han'a yönelik de itibarsızlaştırma çalışmaları yürütüldü ve onu başta İran ve bazı ülkelerle eklemleyerek nükleer satışlar, yardımlar yaptığı savıyla gözaltına, göz hapsine aldılar ve birkaç yıl göz hapsine alındıktan sonra kendi girişimleriyle mahkemelere başvurarak bunun sadece bir komplo olduğunu ortaya çıkarmıştır. Keza Türkiye'de de birkaç yıl önce biliyorsunuz bir esrarengiz uçak kazası oldu ve orada da birçok bilim insanı bu kazada hayatta göz yumdu ve hala o kazanın üzerindeki esrar perdesi de çözülebilmiş değildir. Özellikle İslam coğrafyasında bilim insanlarına yönelik yapılan bu saldırıların arkasında elbette ki Siyonist güçler yer almaktadır. 1948'de İsrail Devleti kurulduktan sonra İsrail-Arap Savaşları sırasında biliyorsunuz ki İstanbul'da, Haliç'te, Sütlüce'de kurulmuş olan Nuri Bey'in fabrikası vardı. Nuri Killigil.
Ve bu fabrikaya da halen esrar perdesi çözülememiş olan suikast girişimi sonrası infilak ettirilip havaya uçurulmuştu. Çünkü bu fabrikanın kuruluş amacı da İsrail-Arap Savaşı'nda Müslüman kardeşlere, Filistinlere yardım ediyordu el altından. Ve ne yazık ki bu suikaste Nuri Killigil de hayatını feci şekilde kaybetmiştir. Ta o günden bugüne kadar birçok bilim insanı ne yazık ki Siyonistlerin bu saldırılarına hedef olmuş ve kendilerini özgürlük, barış, adalet gibi ön planda tutmaya çalışan küresel güçler ise buna sessiz kalmaktadır. Ve bu suikastten sonra özellikle seçimi kaybeden Amerika Başkanı Trump'ın bir Siyonist gazetecinin attığı tweet'i retweet yapması da bu işin içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve onun şımarttığı Siyonist güçlerin olduğu apaçık artık ortadadır. 100 yıl anlaşması olarak lanse edilen ve ne yazık ki birçok Müslüman ülkelerin de İsrail'le yaptığı anlaşma bir kez daha İsrail'in gerçek yüzünü ortaya koyuyor. Bu anlaşmayla İsrail geri adım atmadığı gibi bilakis özellikle Gazze'de ve Batı Şeria'daki saldırı politikalarını aynen devam ettirmekte ve Batı Şeria'daki yapılaşma, illegal yapılaşmalarını da daha çok kararlı bir tutumla sürdürmektedir. Hatta birkaç hafta önce biliyorsunuz bir Filistin köyünü komple yerle bir ederek orada İsraillere yerleşim alanları oluşturmaya çalışmaktadırlar. Bu nedenle burada temkinli politikalarla bu olayların üstesinden gelmek gerekir. Özellikle Trump gider ayak bu saldırının arkasında olan bir figür olarak ki retweetinden de bu anlaşılıyor. İsrail Başbakanı Netanyahu ile işbirliği içerisinde bunun yapılmış olma ihtimali yüksektir. Ve buradan da amaç diğer yönetim gelmeden önce İran'ı Orta Doğu'daki bu ateş çemberin içerisine çekmektir. Fakat İran tabii geçmişi olan bir ülkedir. Yüzyıllarca daha Amerika ve İsrail bu bölgede yokken vardı bu bölgede ve daha sağduyuyla hareket edileceğini temenni ediyoruz. Ve burada Erbakan hocamızın da geçmişte ifade ettiği gibi eğer ki Suriye'de gerekli önlemler alınmazsa Suriye, Irak'ta sıra İran ve Türkiye'ye gelecektir. Ne yazık ki adım adım bu planın uygulanmakta olduğunu görüyoruz ve özellikle Türkiye ile İran'ı karşı karşıya getirmeye yönelik bütün çabaları ters yüz edilmiştir. Her iki ülkenin sağduyulu politikaları sayesinde ve temennimiz odur ki bu münferit saldırılarla amaçlarına ulaşamayacaktır Siyonist güçler. Eninde sonunda zafer Müslümanların olacaktır ve birlik birlikteliğimizi korumamız gerektiğini düşünüyoruz. Biz Erbakan politikaları gereğini yapmamız gerekir. Öncelikli olarak D8'i yeniden aktif hale getirmemiz ve güç birliğini yeniden oluşturmamız bütün bu Siyonist oyunları bozmak için önümüzdeki en büyük güç olsa gerek. Bu konuda bütün İslam ülkelerini, özellikle D8 ülkelerini birlik birlikteliğe davet ediyoruz. Ve bu olayların üstesinden gelmek için D8 Genel Sekreterini de göreve davet ediyoruz. Bir an önce bütün D8 Genel Sekreteri olarak bu üye ülkeleri acil toplantıya çağırarak durum değerlendirmesi yapmasını ve ona göre de somut adımlar atmalarını bekliyoruz.
Terör yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Sizce bu suikast bu ikisi alakalı olabilir mi?
Elbette ki biliyorsunuz ki İran nükleer çalışmalarıyla ilgili İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yaptığı bir basın toplantısında özellikle Profesör Doktor Muhsin Fahrizade'ye işaret etmesi ve bu adama dikkat edin demesi zaten böyle bir suikastın yapılacağının da işareti niteliğindeydi. Elbette ki Süleymani'nin ölüm yıl dönümüne yaklaştığımız bu günlerde tekrar böyle bir hamle yapılması da İran'ı test etmeye yönelik bir hareket olarak görüyoruz. Ve burada da daha sağduyulu politikalar uygulayarak bunların ortaya koymaya çalıştıkları oyunlara alet olmamamız gerekiyor. Ve demin de ifade ettiğim gibi bu artık sadece İran'ı ilgilendiren bir konu değildir. Bütün Müslümanları yakından ilgilendiren bir konudur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın görevde bulunduğu süre zarfında biliyorsun evangelist düşünce atlasına göre hareket edilmiş ve burada Müslümanların kanının dökülmesi, bölgeden uzaklaştırılması hedeflenmektedir. Bu yüzyılların projesidir. Cenab-ı Allah bizimle birliktedir. Tüm Müslümanların daha çok artık bir arada olmaları kaçınılmazdır. Lübnan'da da aylar öncesi limanda meydana gelen bir patlamanın da arkasında şer güçlerin olduğu kuvvetle muhtemeldir. Bu sadece İran ve Lübnan'la sınırlı kalmayacak. Bütün bölgeyi de ateşe vermeye çalışacak adımlar atılıyor. Burada tabii bütün görev Müslümanlara ve özellikle Orta Doğu ülkelerine düşüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.